Bülbül, şu senin Anadolu motifli gözlemenden istiyorum. Bir de ayran. Gözlemenin içi dolu olsun. Ya biri Almanya'ya gitmek ister, biri Amerika'ya. Allah Allah. Suyu mu çıktı bu memleketin be? Fırsatlar ülkesinde yaşıyoruz şerefsiz. Cennet bu topraklar, cennet.
Merhabalar. Artı günaydın Amil Bey.
Günaydın Sevda Hanımcığım. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kaynananız seviyor. Ben de şimdi yemek sipariş ettim. Size de söyleyeyim mi?
Ben de tam bu hususta konuşmaya gelmiştim. Annem beni size vermesinin şerefine bunu bir akşam yemeğiyle kutlamak istediğini söyledi.
Hay hay efendim. Memnun olurum, şeref duyarım, gurur duyarım. Tabii ki gelirim size akşam yemeğine.
Siz bize yemeğe gelmeyeceksiniz Amil Bey. Siz bizi yemeğe götüreceksiniz.
Ben sizi yemeğe götüreceğim.
Evet, annem özellikle tembih etti. Çok şık bir restoran olsun dedi. Mesela L'Amazon ya da onun ayarında başka bir yer olabilir dedi.
Ee, ama Sevda Hanımcığım ben e, evliliğimiz için para biriktirmeye çalışıyorum.
Canım bir gece ara verin. Hem kendisi birikir. Başında sizin olmanıza gerek yok ki.
Ee, Sevda Hanımcığım şöyle yapsak. Ee, bırakalım bu Lamazingo'yu. Feriköy'de yeni bir simit dünyası açılmış. Muhteşem bir yer. Orada yiyelim. Bir aile bölümünde.
Ay saçmalamayın Amil Bey. Yani annem bu teklifinizi duyarsa öyle bir sinirlenir ki onu pasiflora dünyası bile sakinleştiremez ona göre.
Ee, Sevda Hanım, Sevda Hanım, <laughs> çok haklısınız. Sakın anneniz duymasın. Ben zaten şaka yapmıştım. <laughs>
Neyse benim dersim var. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz Sevda Hanımcığım. Görüşürüz. İşte şimdi yandım. Ben nasıl kalkarım bu yemeğin altından ya? Efendim.
Dinle rezil herif.
Eski karım. Nafaka. Efendim.
Efendi gibi boyun devrilsin inşallah.
Ya bağırma Hamiyet. Sakin ol lütfen. Biliyorsun ben hassas adamım. Yıkılırım yoksa.
Bana bak ulan hassas herif. Eğer son üç gün içinde nafakamı yatırmazsan yanıma gazetecileri alıp okulunu basacağım. Seni cümle aleme rezil edeceğim. Televizyonlara çıkartacağım. İnternette w w w nokta rezilherif nokta com sitesi kuracağım, anladın mı?
I am, I am, I am working. Amirim. I am, I, I am, I am working amirim. De amirim İngilizce nasıl söyleniyordu ya? Bu kitapta da yazmıyor.
Bu parasızlıkta o lüks restorana verecek parayı nereden bulacağım ya? Bilmiyorum ki. Erdal Acar mıyım ben kardeşim ya? Şimdi sizden istesem yok diyeceksiniz değil mi? Gel.
Umarım rahatsız etmiyorumdur Amil Bey.
Buyurun Cumhur Hoca, gelin buyurun.
Efendim, maaşımı aldım da e, sizden geçen hafta aldığım on milyon lirayı geri vermek istiyordum.
Ne? Ben borç para mı verdim?
Evet, hatta verirken on milyon lira veririm ama geri yirmi milyon lira alırım şerefsizim demiştiniz ya.
Ha, şimdi hatırladım. <laughs> Alayım o zaman şerefsizim.
Çok teşekkür ederim. Son tahlilde buyurun paranız.
E, Cumhur Hoca, e, buyursaydınız. Buyurun buyurun oturun.
Ot- oturayım ya, oturayım tabii.
Tabii tabii buyurun oturun. <laughs>
Oturayım.
Biliyor musunuz bu akşam Sevda Hanımlarla yemeğe gidiyoruz.
Ha öyle mi? Ee, Pakistan'da geliyorlar mı acaba?
<laughs> Evet. Pakize Hanım da geliyor. <laughs> Eğer işiniz yoksa siz de gelin.
Olur mu ama son tahlilde, yani ben davetli değilim de.
Ne önemi var efendim, ne önemi var? Pakize Hanım ne demiş biliyor musunuz? Keşke Cumhur Hoca da gelseydi. Hem yemek yer hem de altıncı filodan konuşurduk demiş.
Demiş değil mi?
Demiş tabii. <laughs>
E, öyleyse gelin bari son tahlilde. <laughs>
Evet gelin. Oh be kardeşim oh!
E, akşama bir iki kadeh rakı da parlatırız değil mi?
Parlatmaz olur muyuz Cumhur Hoca? Pırıl pırıl parlatırız şerefsizim.
E, e, o zaman akşama görüşürüz Amil Bey.
E, akşama görüşürüz Cumhur Hoca. Cumhur Hoca! Sakın unutma ha!
Unutur muyum? Hele işin içinde Pakize Hanım varsa.
Şanzal, Erman, bu geceki hesabı yıkacağımız gönüllüyü bulduk son tahlilde.
Alırken hayal ettim sana nasıl yakıştığını, tıpkı yakıştığın gibi hayatıma.
Sevgiyle kal Tekin.
Abla kravatım nerede?
Ay, ne bileyim ben, nereye koydunsa oradadır.
Ha ha tamam buldum abla. Pantolonumun cebindeymiş.
Bak bir de marifetmiş gibi anlatıyor nerede olduğunu. Nedir bu medeniyet düşmanlığı anlamıyorum. Son zil çalıyor, kravatları fırlatıp atıyorsunuz.
Ablacığım biz erkekler bağımsızlığımıza çok düşkünüz. Böyle bizi sıkan şeylerden bir an önce kurtulmak istiyoruz. Hayır bu böyle birine de. Afet Güçverir. Gömlek yapmışız.
Ne iş?
Ne ne iş?
Gömlek.
Aldım.
Ne zaman aldın?
Ne zaman aldım? Ay ben sana niye saf saf laf yetiştiriyorum? Otur, otur kahvaltını et hadi çabuk.
Hayır, sen bu aralar alışverişe çıkmadın da ondan diyorum yani.
Ne biliyorsun çıkmadığımı? Biz seninle siyam ikizi miyiz? Ben bağımsız olarak hareket edemiyor muyum?
Yaparsın tabii ablacığım. Anca kendine bluz alırsın. Burada küçük kardeş hala çaput giyiyor.
Sen az ye de kendine kıyafet al. Benim sana verdiğim harçlığı Amerika Türkiye'ye kredi olarak vermek için her ay beş kere toplantı yapıyor.
Aa, aa, aa. Yani bu kadar abartılır abla. Ya utanmasan bizim küveti doldurup işte Kerem, bu da okyanus diyeceksin. Üç kuruş para bu kadar abartılır. Pes.
Öğretmen maaşıyla ancak bu kadar oluyor Keramettin.
Ha, rahmetli babam birkaç dünyalık bırakmadan gitti. Ya millet çocuğuna hamur alıyor. Bizim elimiz hamur, karnımız aç.
Senin baban sana kültür mirası bıraktı. Dünyada bundan daha büyük bir zenginlik var mı? Eğer onu geliştirirsen sırtın hiçbir zaman yere gelmez.
Bir Afet Güçverir'le mesaj kaygılı sohbet programına daha hoş geldiniz.
Ben kime laf anlatıyorum ki? Et kahvaltını.
Abla kuşa bak kuşa.
Gel hayatım.
Hı.
Şöyle al ya.
Ay ne yaptın Metin? Ne yaptın? Haşlamaya mı çalışıyorsun beni?
Yandım. Asıl ben yandım baksana.
Önce ben yandım, haşladın beni ya.
Ben seni niye haşlayayım hayatım? Çay dediğin sıcak içilir.
Hayır efendim, ben içemem. Ben hep üzerine soğuk su eklerim çocukluğumdan beri. Beş yaşından beri.
Tamam, ben de soğuk su koyarım buna o zaman.
Ay Metin, sana çok zahmet oluyorum değil mi? Ama ben Rüya'nın hayatını kurtarmaya çalışmasaydım bunların hiçbiri olmayacaktı. İşte mukadderat.
Sen sıkma canını hayatım. Ben şimdi geliyorum.
Sağ ol.
Günaydın Rüya.
Günaydın babacığım.
Canikom, senden çok önemli bir ricam var.
Neymiş babacığım, söyle hemen yapayım.
Ama belki yapmak istemeyebilirsin.
Aşk olsun baba. Seni mutlu edecek bir şeyse yapmaktan zevk duyarım biliyorsun.
Sağ ol. Biliyorsun pilotluk için başvurmuştum. Bugün benimle son bir görüşme yapacaklar. Onun için çok önemli. Ürperi ablanın da bakıma ihtiyacı var. Onun için diyorum sen bugünlük okula gitmesen de ona baksan. Hem seni hiç üzmez, melek gibi bir hasta.
Metin nerede kaldı benim çayım?
Geldim, geldim. Sadece bir defa. Bak, senin hayatını kurtarmak için kendini ortaya atmasaydı bütün bunlar başına gelmeyecekti, değil mi?
Peki baba, ama sadece bir gün.
Aslan kızım benim.
Metin!
Geldim.
Abla hadi bak Rüya da geldi, geç kalıyoruz. Rüya. Anam. E, günaydın Metin amca.
Günaydın Kerem. Günaydın Afet Hanım.
Günaydın efendim.
Ne öyle ikiniz de hayalet görmüş gibi oldunuz?
Hayır, biz Rüya'yı bekliyorduk da.
Ha, Rüya bugün okula gelemeyecek.
Aa!
Neden?
E, Ürperi'nin bakıma ihtiyacı var biliyorsunuz. Benim de çok önemli bir iş görüşmem var. Onun için evde kalıp Ürperi'ye bakacak.
Okul hiçbir zaman hasta bakıcılık uğruna ertelenecek bir kurum değildir. Çocuğun istikbalini erteliyorsunuz. Birini tutsaydınız.
Ben hiçbir şey ertelemiyorum efendim. Sadece bir gün için. Üstelik Rüya'nın Ürperi'ye bir can borcu var, öyle değil mi? Size iyi günler.
Abla idealistliğin sırası değil. Adam solundan kalkmış bugün.
Abi. Ne haber kız Terfi?
İyi kopil senden.
İyidir. Öpeyim mi?
Öpme. Ne?
Ö öpeyim.
Geçen sene böyle söylüyordu.
Ya ama vallahi bak bu sene bu hafta gidiyoruz.
Beyler. Biliyor musunuz? Son zamanlarda çok tembeliz, farkında mısınız? Hiç çalışmıyoruz. İşimize özen göstermiyoruz abi.
Evet abi.
Hmm. Abi olacak gibi değil. Bu İlhan Mansız'ın hiçbir zaman Layla'ya gitmemesi.
Kopil'in bana olan borçlarını ödemesi.
Acun'un firar etmemesi.
Ve Van Hooijdonk'un attığı bir frikiğin gol olmaması gibi bir şey abi.
Yani diyeceğim o ki imkansız. İmkansız.
Abi imkansız diye bir şey yoktur. Muhakkak yapacak biri bulunur.
Bak. Abi biz Kopil'le hala iddia ediyoruz.
Evet.
Bu yapılacak bir şey değil.
Var mısınız iddiaya?
Varım.
Arif sakin ol abi. Hiç gereği yok. Biliyorum gaz adamsın ama bu sefer yorma bünyeni. Sakin ol biraz. Ruhunu dinlendir. İddia yok. İddia yok.
Abi söylesenize iddiayı ya.
Aa, Arif var abi, ben nasıl unuttum Arif'i? Arif yapar abi.
Aa bak Pikachu hiç yakışıyor mu sana? Hiç yakışıyor mu? Ne gereği var söyleme abi. Bu yapılacak bir şey değil. İmkansız bir şey.
Ya abi söylesenize şu iddiayı, ben yaparım.
Arif'im, Kopil'le Ortega kimse Amil Bey bahçede iki tur attıramaz diyor. Ben de attıracak biri muhakkak bulunur diyorum.
Tuh söyledi işte. Abi oldu mu şimdi?
Söyledi.
Oldu mu abi?
Yaparım. Ben Amil'e okul bahçesinde iki tur attırırım.
Nesin abi?
Kaybeden kazanana tuttuğu takımın formasını alacak abi, okey?
Ben Sergen Yalçın'ın formasını istiyorum abi. Hah.
Ben de Hakan Şükür bari.
Pierre Van Hooijdonk.
Tamam abi, ben de Pierre Van Hooijdonk istiyorum.
Hadi abi gidelim.
Hadi, hadi yürüyün abi.
Hadi abi.
Yürü
Yapamayacak abi.
Hadi Söyledin mi?
Olmayacak. Yapamayacak. Yapamayacak.
Bak kızım, bu sınıfa ikimiz fazlayız, tamam mı?
Yani nasıl fazlayız? Hani böyle eksik olacağına fazla olsun daha iyi değil mi?
Yok canım, daha iyi değil. Yani bir sınıfa iki tane güzel kız fazla. O yüzden sen başka bir sınıfa git.
Deutschland'da çok var güzeller. E, ama hani böyle sizde nasıl derler? Yani şampiyon belli, ikinci kim? E, ben bu sınıfta başka bir güzel de göremiyorum.
Göreceksin Didem, göreceksin.
Aa, inanamıyorum. Demek yerimizi ayırttınız Amil Bey.
<laughs> Bunda inanılmayacak bir şey yok Sevda Hanımcığım. O restoranın hesabını garsonlara bahşiş diye dağıtırım ben her gece.
Annem de bunu duyunca çok sevinecek.
<laughs> Aslında havai fişek gösterisi de yaptıracaktım ama eczaları bitmiş. <laughs> Önümüzdeki hafta yaparız dediler şerefsizim.
Neyse, ben gitsem iyi olacak. Sonra yemekte görüşürüz.
Görüşürüz Sevda Hanımcığım. Şansal, Erman. Bugün kârdayız. Sevda Hanım odaya girdi, çıktı ama benim bütün paracıklarım cebimde şerefsizim. <laughs>
Hocam, hocam yetişin hocam.
Ne oldu, neye yetişeyim?
Hocam bizim okulun bahçesinde gömü varmış.
Ne varmış?
Gömü hocam, define.
Define mi? <laughs> Bana bak, kimseye söylemedin değil mi? Yakarım şerefsiz.
Söylemedim hocam şerefsizim.
Nerede bu gömü?
Hocam şuraya gideceğiz, şuraya.
Abi ne yapıyor bunlar?
Abi bu Arif'ten korkulur vallahi ya.
Abi kim bilir neler uydurmuştur bizim Toraman yine.
Hocam buradan dört yüz adım sayacağız.
dört yüz adım mı? Tamam hemen say o zaman. Bir, iki, üç, dört, beş,
Hocam Hocam biraz hızlı ama.
başladılar.
Tamam tamam.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Yürü abi git abi.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Hocam birazcık daha hızlı.
Tamam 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 sen dikkatli say. Eğer bir adım bile kaçırırsak bulamayız gömüyü.
Hocam merak etmeyin, bulacağım ben o gömüyü.
Bulacaksın tabii. Eğer o gömüyü bulamazsan ben gömerim seni buraya. Gömücü yürü.
otuz dört, otuz beş.
Oğlum ilk turu attılar. Formalar geliyor.
Dur abi ya, hemen heyecanlanmayın panik atağından.
Ortega, hani olmaz ya. İddiayı falan kaybedersek sen bana formayı alırsın değil mi? Bu aralar biraz sıkışığım abi.
İyi de abi, sendeki bu sıkışıklık kalıtımsal herhalde ya. Seninle zaten ittifak kuran da kabahat. Pis vampir.
yirmi iki, yüz yirmi, iki yüz on beş, iki yüz yirmi, iki yüz. Hocam. Bir tur daha atmamız lazım hocam.
Bir tur daha mı?
Evet.
Ya döne döne başım döndü sabahtan beri. Bizim döner sermaye bu kadar dönsek köşeyi dönerdik şerefsizim.
Ama hocam iki yüz yirmi üç adım oldu.
Tamam tamam.
Gidiyorlar abi.
Formalar geliyor abi.
Hocam hızlı hocam.
Tamam tamam yürü.
Gelsenize.
üç yüz altı. Hocam sıkın dişinizi, çok az kaldı.
Tamam, tamam dört yüz adım olduğundan eminsin değil mi?
Eminim hocam, kitapta öyle yazıyor.
Başarıyor abi. Galiba iddiayı kazanıyoruz.
Yok abi yok. Ben bir daha Arif'le iddiaya girmem abi.
Abi gitti formalar. Gitti formalar.
Allah yürü. seksen iki, seksen iki, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen. Kazandım! Kazandım oğlum! İddiayı kazandım!
Kazandı mı? İddia mı? Ulan sabahtan beri haymana beygir gibi boşuna mı koşuyorum ben senin peşinde?
Hocam bizim çocuklarla iddia şeyi...
Göm gömeceğim. Seni buraya gömeceğim. Seni gömeceğim. Buranın gömüsü sen olacaksın. Gel buraya. Gel buraya diyorum. Gel buraya. Gel buraya. Göm. Gömeceğim ulan seni.
Hayır yardım etsenize.
Gömeceğim seni, gel buraya.
Arif'im tamam. Boşu boşuna koşmayın. Kazandık iddiayı.
Ortega çok kötüyüm abi. Yine kaybettik.
Ne gülüyorsun? Komik.
Lay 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 lay. Formaları alırım. Formalar bende kardeşim. Hiç anlamam.
Hadi yürü.
Benim gözlükler çok güzel. Schön. Schön.
Sen çok güzelsin.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Oturun.
Beni attırsa attırsa Afet öğretmenim attırır. Bekle Deutschland. Geliyorum.